Ulan sıkıysa in aşağı! Hadi! Bir orospusu gel buraya!
Kesin be! Yürü!
Evet. Evet. Barış, Barış, evet! Evet! Barış, Barış! Yakala beni, evet! Hadi yakala bakalım, hadi! Filiz nerede?
Bilmiyorum. Ben yatacağım.
Ee, ne oldu anlatsana.
Ne olacak, beni başka cezaevine yollayacaklarmış.
Fatma'yı da mı?
Yok, onu değil. Fatma demez mi beni Filiz zorladı dayak atmaya diye?
Annem sana iftira etti değil mi?
Sen iftirayı nereden biliyorsun bakayım?
Annem bana da iftira etmişti.
Seni çok özleyeceğim Barış'cığım.
Sen orada tek başına mı kalacaksın?
Yo, orada da bizim gibi kızlar vardır.
Uçurtmada var mıdır?
Bugün iki mahkeme vardı. Bakalım tahliye var mı?
Kimler gitti?
Ayşe, bir de Sümbül.
Yılbaşı diye salarlar bakarsınız.
Evet, tahliye. Bakalım kim?
Keşke Sümbül gitse.
Ablacığım!
Ayşe! Ah, ah canım!
Hiç unutmayacağım iyiliğini. Hakim senin yazdığın dilekçeyi kabul etti.
Çok sevindim.
Avukat hanım, bu kaçıncı tahliyeniz? Ee, avukat hanım bir tek kendini tahliye ettiremedi.
Kolay mı koskoca müdürün yolsuzluğuyla uğraşmak? Sen ona iftira edersen o da seni böyle süründürür işte.
Ay ablam, yoksa sen birine iftira mı ettin?
Sorma Ayşe. Oysa onun yatağına da Miki işemişti.
Ay, Sümbül vedalaşmaya geldi.
Evet.
Kim o?
Kızlar!
Gazete okuyoruz.
Ama çok önemli.
Kızlar, Barış bize müthiş bir haber getirdi. Neymiş? Söylesene.
Sümbül gidiyor.
Hanımlar yok mu kutlama pastasına yardım eden?
Bal bitsin geliriz.
Şu motif bitsin az sonra.
Tamam işte öyle iki batacaksın bitecek.
Ne çıktı ki orada?
Ama Sümbül'ün gidişini kutlama pastası.
Cezası geberesi.
<laughs>